Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize hoş geldiniz. Bugün e, bir Livik, belki Erangel yerine Livik oynarız. Bugün çok Livik oynayasım var. Yarın e-spor şeyi başlıyor. Ben kaydoldum. Kötü oynamama rağmen. Siz de kaydolabilirsiniz. Um, oyun maç bitince gösteririm nasıl kaydolacağınızı. Neyse şimdi oyunumuza bakalım. Az adam geldi gibi. Evet ya, az adam geldi. İnşallah. Abi bu modda e, neden kaç geldiği göstermiyor? Çok saçma. Tepemde mi adam? Tamam. Bir gitti. Şöyle. Gelen var. Soldan sıkan var. İyi plan, iyi plan, iyi plan, iyi plan. Ya. Orada sıçılmadı ya. Orada sıçsaydım çok güzel olurdu. Adamlar zaten tek vuruşta gidiyor. Neyse. Bu maç win. Bu maç bizde. Arkadaşlar söylemeyi unuttum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle atlayalım. Adam yok. Ses almadım.
Şöyle gidelim. Hiç adam yok ya. Keşke tekrardan aynı yere gitseydim. Araba bulup gideceğim. Keşke şey yapıp da gitseydim ya. Çok kötü oldu. Şuradaki motoru alalım. Sonra gidelim. Beni öldürenin adı neymiş? Azadi. Azadi. Heh, Azadi birisini öldürdü. Ben de şimdi aha sıçan var. Şu arka tarafa bir bakalım. Sonradan gideriz. Şöyle bir bakalım. Şimdi hiç arayamam. Aramak istemiyorum. Kalsın o. Şöyle gideyim. Şöyle. Motor çok şey. Açıkta. Yani adam bir A V M ile bir önüme sıksa öldüm. Şu arabayı alacağım. Şu Azade hala birisini öldürmedi. Şöyle gideyim. Bu çiçek birisine sıkıyor adam var. Şöyle. Tam bunlar bitti.
Şöyle gidelim. Şu Azad, Azadi miydi? Onu arıyorum. Neredeyse çıksın artık. Ya öleyim ya öldüreyim. Birisi atladı. Tamam. Abi.
İnternet mi yok?
Adı ne bunun? Bu Azadi mi yine? Yok. Azadi onların takım arkadaşı. Ben o Azadi'nin intikamını alacaktım. Ama alamadım. Ha, şimdi şu e-sporun nasıl çatılır onu göstereyim. Şimdi girsin be. Bir, biraz e, şey e, Tula. Tamam, şunu alayım. He. Şimdi buraya giriyoruz, turnuva, turnuvalara basıyoruz. Sonra böyle geldiğimizde bir şey çıkacak. Ondan onaylaya basıp gidiyoruz. Ben girdim. Burada abim var. Botu, botu var. Hani onunla birlikte video çekmiştik ya. Sonra ben varım S ikide Luis. Bir tane de e, Görkem abim var. Neyse arkadaşlar, ikinci ligime girmeyeceğim. Biraz sıkıcı geçti. O yüzden canım sıkıldı. Arkadaşlar seviyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.